Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar Mobizen ekran kaydedicisine arkadaşlar iç ses ve dış ses kaydetme özelliği geldi. Ama arkadaşlar sadece Android on ve on bir cihazlarına e, sürümlerine geldi arkadaşlar. Bir güncelleme gelmiş. Güncelledim ve artık bana Mobizen'de iç ses ve dış ses kaydedebiliyorum arkadaşlar. Benim cihazım Android on Samsung. E, arkadaşlar şimdi uygulamamızı açalım. Uygulamamızı açtığımızda arkadaşlar e, burada dış yazıyor gördüğünüz gibi. Mobizen kendi ama arkadaşlar bakın burada bir değişiklik var. İç ses kaydetme özelliği ve dış ses kaydetme özelliği. Dışta app sesi kaydedilir. Yani cihazın içindeki sesler kaydedilir. Oynadığınız oyunun sesi gelir. Ve o ses kaydedilir videoya. Ses kaydedilir. Sizin konuşmanız kaydedilir arkadaşlar. Ve kayıt sırasında ses duyulur. E, oyunun sesi alınır, duyulur yani. O anlamda söylüyor. İç ses kaydedici ise ee, şöyle tıklayalım. Ha, kayıt sırasında şu an Mobizen'le kayıt yapıyorum ya, o yüzden de e, şu an değiştiremem. Yoksa kayıt gider. Ben bununla ilgili bir e, görüntü almıştım, ekran fotosu. Onu hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu ekran görüntüsünü kaydetmiştim. Ee, arkadaşlar bakın burada iç ses e, özelliklerine şey yapalım. App sesi kaydedilir. Arkadaşlar oyunun mesela oyun veya biz bir YouTube'dan video kaydediyoruz. O video sesi gelir. Ama e, şey olmaz arkadaşlar. Gelir ama sizin sesiniz gitmez. Ses kaydedilmez diyor ya arkadaşlar orada. Sizin mesela dışarıdan hiçbir ses gitmez. Sadece cihazın içindeki sesleri kaydeder arkadaşlar. E, kayıt sırasında ses duyulur. Bu e, oyunun veya videonun sesini siz duyarsınız ama sizin sesiniz hiçbir şekilde gitmez. Veya ortamdaki başka bir ses hiçbir şekilde gitmez. Hep ses kaydedilir, yani cihazın sesi kaydedilir arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur size arkadaşlar. E, hepinizi seviyorum. Kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoma like atabilirsiniz. Ve görüşlerinizi e, bilmem için bir yorum yapabilirsiniz. Bay bay.